Aranızda bizim gibi Castlevania hayranı var mı bilmiyoruz arkadaşlar ama Netflix uzun süredir dillendirdiği Castlevania dizisinin çıkış tarihini ve ilk tanıtım videosunu yayınladı. 7 Temmuz tarihinde çıkış yapacak olan ve ilk sezonunda 4 bölüm, 4 bölüm derken de bunların her biri 30'ar dakika olacakmış ve Castlevania 3 oyununa odaklanacakmış.
Hı hı. Hı.
Orada geçen hikayeyi işleyeceklermiş. Niye olduğunu açıkçası
Geniş bir karakter kitlesine sahip 3. oyun. Trevor Belmont, Alucard, bir tane büyücü bir herif vardı falan.
bir Soma Cruz bekliyordum ben ama bilemiyorum.
Yok canım, Soma Cruz nereden bulacaksın abi? Orijinal Castlevania hikayesi Soma Cruz çok sonradan gelen bir karakter.
İşte ilerleyen süreçte biraz daha hani yakın dönemin oyunlarından birini tercih ederler diye düşünüyorum ama zaten
Hı. Vay, yakın dönem birinden tercih ederse Lords of Shadow'a girerdik, böyle izlerdik. Bu ne ya <laughs> diye böyle.
God of War'dan hallice falan. Bu arada zaten geçmiş döneme gitmiş olmasının da tanıtım videosunda o NES
Hı hı, evet. Hı.
açılışıyla birlikte kendini belli etti.
NES kartuşunu takarak girişler.
Gayet güzel bir açılış yapmışlar.
Evet.
Ne bekliyorsun abi? Ya şey şaşırttım seni bu arada. Ben live action bir şey bekliyordum bu arada.
Evet, animasyon oldu duyurulmuş muydu? Ben de live action diye hatırlıyorum.
Hiçbir şey söylemediler. Sadece dizisi geliyor dediler. Bir teaser yayınlamışlardı.
Yani live action olarak duyurulduğunu hatırlıyorum ben. Ya da doğrusu evet, sadece dizi dediler ve biz de hepimiz tabii live action olduğunu düşündük açıkçası. Çünkü Netflix ya tamam şey yapıyorlar aslında, animasyon yapmıyor değiller, yapıyorlar da ne bileyim animasyon olduğu zaman duyuruyorlardı önceden. Yaptıkları animeler falan filan da var çünkü Netflix'in belli başlı anime firmalarıyla çalışarak çıkarttıkları animasyonlar var. Bu da bayağı animemsi duruyor açıkçası, çizim olarak, animasyon stili olarak bayağı anime gibi duruyor ama gördüğüm kadarıyla bir anime stüdyosuna yaptırmamışlar.
Bir acaba ya bir doğulu stüdyodan gelmiyor ama bir batılı stüdyonun doğulu görünümlü <laughs> animasyon filmi olacak gibi gözüküyor.
Evet, evet. Aynen o tarzda bir çıkarmışlar. Genelde Madhouse'un bu tarz şeyler oluyordu. Supernatural'ın animesi var mesela. Ondan sonra ne bileyim işte Spider-Man diyecektim. X-Men'dir. Ondan sonra Wolverine'dir, Blade'dir, Iron Man'dir falan. Bunların hep animeleri var. Punisher'ın falan filan hep animeleri yaptırıldı. Yani doğulu stüdyolara yaptırılmış versiyonları ve o şeylere de çok benziyor bu arada. O animelerin çizim tarzlarına çok benziyor şeyi.
Ya şöyle bir şey olabilir mi? Doğulu bir, yani batılı bir stüdyo yapıyordur ama ekip deneyimli animelerde çalışmış insanlardan kurulu bir ekip olmuş olabilir mi acaba?
Hiç fikrim yok açıkçası. Hiçbir bilgi yok. Hani bayağı araştırdım ama yani sadece bir şey ismi gördüm.
Evet, hiçbir şey yok.
Production bir şey diye bir stüdyo ismini gördüm. Girdim sitelerine, sadece şey gördüm yani. Oyunlara hani assetler yapan, animasyonlar falan yapan bir stüdyo gibi görünüyor.
Peki çizimleri nasıl buldun?
Ya güzel görünüyor şu anda. Ben severim bu çizim tarzını açıkçası. Hoş, hani birazcık daha gerçekçi çizimler diyelim. Klasik şey değil. Koca gözlü anime karakterleri değil de biraz daha hani gerçeğe yakın şekilde dizayn edilmeye çalışmış. Zaten bol bol kan olacağı için uygun olan stil de budur.
Yani onu diyecektim ben de, karanlık bir yüzü olduğu için Castlevania'nın bilmeyenler adına birazcık Castlevania'yı açmak gerekirse Konami'nin NES döneminden bu yana aslında oyun olarak devam etmiyor diyebiliriz.
Hı hı. Aynen.
Özellikle Lords of Shadow 2'den sonra Bir denemeye girişmediler herhalde.
Evet. Maalesef sona erdi.
Nintendo DS'te birkaç oyunu vardı.
Yok.
Lords of Shadow'dan devşirme Mirrors of Fate isimli bir oyun çıkmıştı Nintendo 3DS'e ama evet, o kadar.
Birinci oyunla ikinci oyunun arasını anlatan. Hı hı. Evet.
Ya bildiğimiz, alıştığımız o Castlevania oyunları ki biz sürekli aslında dostla birlikte konuştuğumuzda bizim hani ortak sevdiğimiz oyunlar arasında zirveye oynayan oyunlardan bir tanesi kendisi.
Hı hı.
İşte haritayı keşfettikçe, yeni silahlar aldıkça, yeni yetenekler kazandıkça haritada daha farklı noktalara gidebildiğiniz ve devasa bir harita, aynı zamanda çok büyük bir böyle düşman listesine, düşman yelpazesine sahip olan bir oyun diye kısaca kesebiliriz.
Hı hı. Evet.
Hikaye olaraksa arkadaşlar, genellikle hikayeler, en azından Castlevania 3 için konuşacak olursak veya Lords of Shadow'da da böyle zannedersem, Belmont ailesinin Dracula ile olan mücadelesi.
Dracula'yla savaşması. Hı hı.
Belmont badem demek miydi ya? Yo, o Almond.
Elmont. <laughs>
<laughs> Badem ailesi mi diyecektim de hiç de karizmatik değildi soy isimleri.
Ya bir sürü şey karakter var. Simon Belmont, Richter Belmont, ondan sonra buradaki Trevor Belmont.
Buradaki karakterimiz hangi Belmont'tu? Trevor Belmont değil mi?
Üçüncü oyunun ana karakteri olan Trevor Belmont.
Zaten siz şimdi tanıtım videosundan da izliyorsunuz arkadaşlar. İkonik serinin ikonik silahı kırbacımız da animedeki yerini almış.
Evet ama şey falan filan da var gördüğüm kadarıyla. Ya üçüncü oyunda işte Alucard falan da olduğu için Alucard biliyorsun çok popüler bir karakter.
Anime diyorum ama animasyon.
Castlevania serisi Symphony of the Night'tan dolayı. Alucard'ın ilk gözüktüğü hikaye buradaydı. Ve ana karakter değildi yani yan karakterdi. Şeyin ilginç tarafı Castlevania 3'ün diğer Castlevania'lardan farklı olarak aynı anda 3-4 karakteri yönetebiliyordun. Karakterler arasında geçiş yapabiliyordun ve bu da sana farklı oynanışlar sunuyordu. Çünkü her karakterin farklı özellikleri vardı. Her karakter farklı şekillerde bulmacaların, bulmaca değil daha doğrusu. Bulmaca pek yok. Platformların üstesinden gelebiliyordu. Çünkü Castlevania 3 şey değil. Bizim bildiğimiz bu Metroidvania dediğimiz stilde bir oyun değil. Bayağı side scroller action.
Oynamadığım için bilmiyorum.
Side scroller action platformer oyunu. Keyifli bir oyundu. Yani bütün NES'te çıkan Castlevania'lar içerisinde en iyisidir diye düşünüyorum açıkçası. Farklı sonuncusu olması lazım.
Sonuncusu herhalde bir de.
Başka bir NES'e çıkmadı galiba. Ondan sonra Super Nintendo'ya işte ne bileyim Super Castlevania 4.
O da Super Castlevania diye. Ya o zaman da isimler ne kadar şeymiş, sıradan, yüzeysel.
Super Castlevania 4.
<laughs>
Tabii normalde Japonya'daki isimleri çok farklı bunların. O Amerika'daki isimleri.
Şeyde vardı ya, Nintendo 64'te işte Superman çıkıyor.
Hı hı.
Superman 64.
Hı hı.
Çakıyorlar ismi direkt.
İşte ondan sonra Rondo of Blood'lar bilmem neler falan. Ondan sonra zaten hikaye hiçbir zaman tam olarak toparlamadı ve bir canon hikaye var mı Castlevania'da ben emin değilim. Yani her oyunda sanki hikayeyi değiştiriyor gibiler.
Yok, bir kendi içinde sanki ne derler ona? Kronoloji değil de onun bir ismi vardı.
Hı hı.
Antoloji.
Hı.
Biraz antoloji tadında gidiyormuş gibi gözüküyor.
Gibi neredeyse evet. Neredeyse her oyunda birazcık bir şeyler değişiyor sürekli.
Biraz bir şeyler değişiyormuş gibi gözüküyor. İkinci sezonu da halihazırda 2018 yılı içerisinde gelecekmiş arkadaşlar. Yani Netflix'in öyle bir sezon yapalım duruma göre devam ettiririz gibi değil de iki sezonu ayıracak şekilde bir içerikle karşımıza çıkacakmış gibi gözüküyor.
4 bölüm olması ilginç. Kısaymış işte yani 4 bölüm olarak.
Yani hani bir film gibi aslında. Hani 2 saatlik bir film gibi olacak.
Evet aslında aynen filmi dörde bölmüşler gibi. Ki film olarak çıkarsalar daha iyi olur muydu bilmiyorum. Gerçi Netflix'in sistemi şimdi 4 bölümü tek seferde çıkaracaklar sonuçta. Netflix şey haline gitmiyor. Ya bir sezon diziyi hani her hafta birini yayınlamıyor. Dizi bittiği anda yayınlanacağı gün işte neyse 13 Haziran, 13 Haziran'da bütün bir sezonu tat diye adamlar çıkarıyorlar. Hani ne tür bir sistem var acaba orada? O bölümleri ayrı ayrı yayınlamak ya da birleşik yayınlamanın ne tür onlara bir getirisi veya götürüsü oluyor hiç fikrim yok açıkçası.
Aynı zamanda ben şeyi de merak ediyorum. İkinci sezonda Yine Castlevania 3 üzerinden mi gidecek yoksa farklı Castlevania'lara gidecek mi?
Symphony of the Night'e girer mi acaba ikinci sezonda? Mesela Alucard'ı bu sezonda tanıtıp ikinci sezonda Alucard aslında ana karakterimiz. Trevor Belmont falan değil vesaire.
Oradan oraya bir belki prequel gibi bir işlem görüp ikinci sezonda farklı bir yöne çekebilirler.
Hı hı. Evet.
Peki son olarak şunu sorayım. Favori Castlevania oyunu?
Symphony of the Night.
Symphony of the Night. Peki ilk onunda yer alır mı? Bir oyun listesi yapsan.
Yok. Yer aramaz. Ama ilk 30'a falan girer herhalde.
Benim ilk onda yer alır ya Symphony of the Night.
Hı. Yok, benim zaten ilk 11 listem olduğu için <laughs> benim de öyle.
Benim PlayStation 1'de göz bebeklerimden birisiydi. Bu arada aranızda var mı arkadaşlar Castlevania serisini seven, yakından takip eden, yorumlarda belirtirseniz çok seviniriz. Ufak da bir not düşelim programın sonuna gelirken. Castlevania yapımcısı bundan birkaç yıl evvel Bloodstained'i duyurdu.
Hı hı. Evet.
Kickstarter projesi üzerinden ve şöyle bir şey söyledi.
Kickstarter. <clears throat>
Yani niçin Kickstarter yapıyorsunuz? Niye bir Castlevania oyunu gelmiyor falan. Artık dedi Konami istemiyor bu tarz oyunları dedi.
Yani.
Ya işin üzücü kısmı bu olmakla birlikte Netflix'ten böyle bir animasyon geliyor olması da sevindirici.
Evet.
Belki Konami onu görür, bir şeyler değişir mi? Belli olmaz.
Konami'nin elinde o kadar fazla bu tarz güzel şey var ki yani IP Konami'de şu an kapalı kalmış, böyle bildiğin çürüyor yani. Orada resmen depoda çürüyen bir sürü IP'si var Konami'nin. Ve gerçekten üzücü. Bloodstain için de heyecanlıydım ama son dönemki bütün Kickstarter projeleri çatır çatır patlayınca Mighty Number 9'lar, Yooka-Laylee'ler bilmem neler falan, Shenmue 3 de patlayacak kesin.
Özellikle Mighty Nine amına.
Çok büyük ihtimalle.
Ya ağzından yer alsın.
Birazcık tırsmıyor değilim açıkçası.
Yani en azından Bloodstained için konuşayım. Kötü bir şey olursa çok çok üzülürüm.
Hı hı.
Yani çok bel bağladığım bir oyun çünkü bitti abi yani Castlevania <laughs> serisi bitti. Gelmiyor başka oyunda.
Aynen öyle.
Gelmeyecekmiş gibi de gözüküyor. Dedikten sonra yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.